Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, 28. hadis sohbetimizde birlikteyiz. Geçen hafta kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Müminlere karşı merhametli olmak, şefkatli olmak, bununla ilgili hadisleri okumaya başlamış idik. Birinci hadisi okuduk. Yani müminin diğer müminlerle ilişkisi nasıl olmalı? Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hadisler okuyacağız bugün. Hemen şunu ifade edelim ki dinin en önemli ilkesi ahlaktır aslında. Din ahlaktan ibarettir. Diyebilirsiniz ki o zaman inanç bunun neresinde? Aslında inanç da ahlakla alakalı. Nasıl? Ahlakın iki boyutunu düşünebiliriz. Bir, mahluka karşı ahlaklı olmak, yaratılanlara karşı, insanından hayvanına, canlısından cansızına, çiçeğinden böceğine kadar bütün mahlukata ahlaklı davranmak, iyi davranmak, haksızlık etmemek, zulmetmemek, onlara ahlak ilkesi neyi gerektiriyorsa onu yapmak. Bir de ahlakın bugün maalesef ateist ahlakın unuttuğu bir şey bu. Yaratıcıya karşı ahlaklı olmak. İşte yaratıcıya karşı ahlaklı olmak da inançtır. İnancın bir diğer adı da belki yaratıcıya karşı ahlaklı olmaktır diyebiliriz.
Dolayısıyla din ahlak açısından insanın neyi kazandırıyor? Bir, mahluka karşı ahlaklı olmak. İki, Halika karşı ahlaklı olmak. Dini ıskalayan ahlak konusunda, dini ıskalayan bütün düşünce sistemleri ve bütün davranış modelleri ahlakın yarısını alıp diğer yarısını dışta bırakmakla maluldürler. Dolayısıyla eksiktirler. Onun içindir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. İşte oradaki tamamlamak Allahu alem hem mahlukata olan güzel davranışların, ahlakın en mükemmel surette ortaya konulabilmesi, hem de Halika, yaratıcıya olan ahlakımızın, güzel ahlakımızın mahlukata olan güzel ahlakla birleştirilip bir ahenk içerisinde hem mahluka hem de Halika karşı güzel ahlaklı olabilmek. Bu manada dinin bize öğrettiği en önemli şey ahlaklı olmaktır dedik. Ahlakın da belki en önemli ilkesi merhamettir. Merhametli olmaktır. Muhabbet de merhametten doğar. İnsan şefkat beslediği, kötülük yapamadığı, yanlışlık yapamadığı, zulmedemediği, iyi duygular beslediği varlıklara karşı muhabbet duyar. Dolayısıyla merhamet ahlakın en önemli ilkelerinden birisidir ve Rahman ve Rahim olarak kendisini bize tanıtan, gönderdiği son elçiyi rahmeten lil alemin olarak Kur'an'da bize ifade eden, alemlere rahmet olarak ve o elçinin de ben inni lem ub'ath la'anen ve innema bu'ithtu rahmeten, ben lanet etmek üzere, insanlara kötü sözler söylemek üzere gönderilmedim. Ben rahmet için gönderildim, rahmeti, merhameti yaymak üzere gönderildim diyen bir rehberin izinden giden insanlar olarak bize de düşen bütün mahlukata, özellikle insana ve daha da özellikle bizimle aynı doğru inancı ve güzel duyguları paylaşan inananlara o merhametimizi gösterebilmektir.
Gelin görün ki vakada, pratikte maalesef bunun zıttı olan pek çok tabloyu, manzarayı İslam dünyasında içimiz yana yana görüyoruz, müşahede ediyoruz. <clears throat> Burada tabii temel mesele eğitim meselesi. Yani neden bu haldeyiz? Eğitim meselesi. Peki diyebilirsiniz ki hocam işte cuma namazlarına gidiyoruz. Bu söylediğiniz ayetleri, hadisleri kaç defa duyduk. Hocalar bu kadar ayetlerden, hadislerden bahsediyorlar. Madem Müslüman bir ümmetiz, neden Müslümanlar bu halde? Neden birbirlerine karşı merhametli değiller? Şimdi bu Riyaz-ı Salihin'de okuduğumuz, okuyacağımız rahmet, merhametle ilgili Müslümanların birbirlerine iyi davranmalarıyla ilgili ayet ve hadisleri bunlar bilmiyorlar mı diye sorabilirsiniz ve gayet de yerinde bir soru olur bu. Maalesef çok iç yakıcı bir soru ve sorun aynı zamanda. Burada değerli dostlar mesele şu. Ahlaki davranış teorik öğretimlerle olmaz. Yani ben size şurada sadece onunla olmaz, bir faydası olur da ben size burada ahlakla ilgili yüzlerce ayet okusam, binlerce hadis okusam bunun etkisi cüzi olacaktır. Burada bütün mesele doğrudan o davranışa bizi yönlendirebilecek saikleri, sebepleri öğretebilmektir. Ve kişi bir durumla karşılaştığında şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye düşüne taşına değil de doğrudan otomatikleşmiş bir hareket olarak bunu yapıyorsa o zaman ahlak haline gelmiş demektir. Ahlakın tanımında bu vardır. Düşünmeden min gayri rabiyetin denir. Hemen aniden atılacak, yani aniden o şefkat duygusu, merhamet duygusu baskın gelecek ve hemen merhametiyle o olaya müdahil olacak. Dolayısıyla şöyle söyleyebiliriz. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar merhametli, şefkatli olduğuna dair yüzlerce hadis bilmek mi?
Ya da Kur'an'da merhamet, şefkatle alakalı ne kadar ayet var bunları toplayıp bir de onu şöyle 3-5 tefsirden okuyup onların tefsirlerini filan ezberlemek mi? Ezberlemekle mi insan merhametli olur? Ya da dinin bizden istediği bu mudur? Yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın merhametine dair örnekler anlatın. İşte Kur'an'dan merhametle ilgili ayetleri anlat. Yani Allah Teala bize bunu mu soracak yoksa merhametli olup olmadığımızı mı? Yani şöyle de söyleyebilirim. Bir kimse Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar merhametli olduğuna dair hiçbir şey bilmese ama hayatında merhametli olsa bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidiyor demektir. Ama bir kimse de onun ne kadar merhametli olduğuna dair bir sürü ayet hadis bilse fakat merhametli olmasa onun yolundan gitmiyor demektir. Burada bütün mesele o bildiklerimizi işte eyleme dönüştürebilmek. Yoksa burada bendenizin yaptığı gibi bu işin edebiyatını yapmak değildir yani en basit ifadesiyle. Bu işin gevezeliğini yapmak değildir. Fakat bir şekilde biz de bilgileri paylaşmak durumundayız. Yani teorik eğitimin de, öğretimin de daha doğrusu hiç katkısı yoktur diyemeyiz. Hele hele de insandan insana bir iletişim olduğunda karşılıklı etkileşim de olacağından bunun da illaki faydası olacaktır. Ama bütün mesele bu öğrendiklerimizi ahlak haline dönüştürebilme meselesidir. Dolayısıyla İslam dünyasında içinde bulunduğumuz mesele eğitim meselesi. Yani öğretim meselesi, işte şu ayeti oku, bu ayeti, bu hadisi oku meselesi değil de bunların bir ahlak haline, bir davranış formuna dönüştürülüp dönüştürülememe meselesidir. Bundan dolayı da maalesef Müslümanlar bir sürü lüzumsuz, bir sürü işte IŞİD'inden tutun kaidesine kadar İslam'la uzaktan yakından alakası olamayacak, İslam'a en büyük zararı veren bir takım terör şebekelerinin maalesef evet dış mihraklar bunları teşvik ediyor olabilir. Onlar bunları belki finanse ediyorlardır gizli olarak ama neticede orada kullanılanlar bizim mahallemizin çocukları, orada kullanılanlar yine bizim toplumumuzda yetişmiş, büyümüş çocuklar, evlatlarımız. Dolayısıyla onlara biz bir şekilde bu doğru eğitimi vermek zorundayız. Onun yolu da evvel emirde aileden geçiyor. Ailede çocuklarımıza şekilde davranışlarımızla iyi modeller olmak suretiyle onları bilgiden ziyade, teorik bilgiden ziyade doğru eylemi, doğru tavrı, doğru yaşantıyı gösterebilecek örneklikler sergilemek suretiyle onlara bir takım ahlaki davranışları, bu nosyonları daha kalıcı bir şekilde yerleştirmiş oluruz diye acizane düşünüyorum. Şimdi hadislerimize gelelim. Ebu Musa el-Eş'ari diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Vakit kaybolmasın diye, bir de dinleyenlerimizin çoğu Arapça bilmiyordur diye Arapçalarını değil de manasını anlatacağım, manasını aktaracağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki yanında ok varken, ok nedir? O dönemin silahlarından birisi. Mescitlerimize veya çarşı pazarımıza gelen, uğrayan kimse Müslümanlardan herhangi birine onlardan bir, o oktan bir zarar gelmemesi için okunun ucundaki o demirleri eliyle tutsun. Yani çarşı pazarda geziyorsun ya da camidesin. Üzerinde olan, elbisende taşıdığın herhangi bir şey, çantanda taşıdığın, poşetinde taşıdığın herhangi bir şey yanındaki insanları rahatsız etmemeli. Bu bir silahsa mesela insanları rahatsız o bile edebilir, korkutabilir, ürkütebilir. Dolayısıyla bakınız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ki o dönemde insanların savaş aletleriyle, kendilerini korumak için silahlarıyla bugüne göre çok daha fazla dolaştıklarını biliyoruz, kullandıklarını biliyoruz. Günlük hayatta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Müslümanları uyarıyor. Eğer silahlarınızla camiye, çarşıya, pazara girmek zorunda kalırsanız aman dikkat edin, onların uçlarına falan sahip olun. Sakın bir müminin, bir insanın yanlışlıkla bir yerini kanatmasın. Rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bu anlayışı nerede? Bugün IŞİD'i, bilmem El-Kaide'yi, bilmem neyi kuran ve bir din kardeşini, hani bırakın başkalarını, başka insanlara da haksız yere kimse ne adına olursa olsun haksız bir şekilde kimsenin canına kıyamaz. Ama kendi din adına Allahu Ekber diyerek kendi din kardeşini kıtır kıtır doğrayan, kesen maalesef cahiller, Din adına terörizm yapan insanlar çıkıyor. O nerede, bu nerede yani gerçekten bu ayetleri, bu hadisleri okuyup da nasıl böyle bir duruma geliniyor? Gerçekten çok üzücü. O gençleri, o çocukları işte buralara sevk eden bir takım yanlış tevillerle buralara sevk eden asıl hoca takımı kimse onların mesul olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar en önemli sebebi dış mihrakların bu tür grupları bir şekilde kendi emelleri için kullanmaları, teşvik etmeleridir. Yani onu paranteze alarak konuşmuyorum. Yani en önemli mesele, sebep odur. Ama bununla birlikte neticede kullanılan yine bizim toplumumuzdaki insanlar, bakıyorsun ayet okuyarak, hadis okuyarak kendi din kardeşini öldürmeye, ona bir şekilde şiddet uygulamaya tevessül ediyor. Yani sadece terör örgütleri değil, din adına, İslam adına ortaya çıkan terör örgütleri değil, müminlerin kendi aralarındaki tartışmalarına baktığımızda da gerçekten çok üzücü. Birbirimizi doğru anlamaktan, doğru anlamaya çalışmadan hemen yaftalayıcı, hemen birbirimizin açığını bulmaya yönelik tartışmalara şahit oluyoruz. Elbette ki yanlış bir söz varsa ona müdahale edilmeli ama daha çok şahıslar hedef alınıyor. Halbuki bizim temel hedefimiz günahkardan ziyade günahla uğraşmak, İnsandan ziyade onun yanlış fikirleri varsa onunla uğraşmak olmalı. İnsan acizdir, bugün var, yarın yok ama fikirleri yaşayacaktır. Önemli olan o fikirlerle mücadeledir. Kişi bugün bir fikri serdeder, yarın ondan vazgeçer. Bugün kafirdir, yarın mümin olur. Bugün X ekolündendir, yarın Y ekolünden olur. Kişilerin duruşları, görüşleri değişebilir. Burada önemli olan o fikirlerdir. Tabii ki bir fikri çok yanlış, çok saygısız, edepsiz bir şekilde ortaya koyan bir insan varsa ona da gerektiğinde haddini bildirmek ahlakın şanındandır. O ayrı bir şey ama bizim temel gayemiz insanlarla uğraşmak olmamalı. Alaaddin Attar'ın Mantukut Tayr'ında anlattığı güzel bir hikaye vardır. Orada bir sarhoş vardır. Bir de o sarhoşu yakalayan kadı vardır. Kadı sarhoşu yakaladığında işte niye içki içiyorsun falan diye Eleştirdiğinde, kızdığında, haşladığında sarhoş der ki kadı efendi, kadı efendi, eğer her günah insanı sarhoş etseydi hiçbir insan ayık kalmazdı. Dolayısıyla insanların fani olduklarını, aciz olduklarını, günah işleyebileceklerini, yanlışlık yapabileceklerini, hata yapabileceklerini, bizim de aslında bir insan olduğumuz hasebiyle hatalarımızın olduğunu görerek insanla uğraşmak yerine yanlış fikirler varsa onlarla uğraşmak mümine daha yakışan bir tavır olarak geliyor. Aksi takdirde kavgalardan kendimizi alamıyoruz. Kardeş kavgalarından kendimizi alamıyoruz. Birbirimizi maalesef yiyip bitiriyoruz. Enerjimizi kendi üzerimizde tüketiyoruz. Halbuki yapılacak çok var. Halbuki inancın, doğru inancın, doğru ahlaki değerlerin dünyada yayılması için yapılması gereken çok şey var. Bunları bir tarafa bırakıp bazı basit dini, fikri, siyasi, mezhebi görüşler dolayısıyla birbirlerimizle uğraşmak, birbirimizle kavga etmek gerçekten tarih boyunca bizi hep tökezletti. İslam tarihine de bakın, Türk tarihine de bakın, Selçuklular dönemine bakın, Osmanlılar dönemine bakın. Kardeş kavgaları, taht kavgaları ne hale getirdi bizi? Hatta işte ulemanın kendi arasındaki lüzumsuz ihtilafları, Kadızadelilerle Sivasilerin 17. yüzyıldaki kavgaları ne hale getirdi? Fatih Camisi'nde müezzinler cuma günü dövülmüştür Kadızadeliler tarafından, işte bidat işliyorsun diye. Bursa Ulu Camii'nde 1700'lü yıllarda bir kandil gecesi, muhtemelen Kadir Gecesi olabilir. Bunlar bidat işliyorlar diye yine Kadızadeliler camiyi basmışlar ve bazı insanları orada öldürmüşler. Böyle hadiseler yaşanmış. Baktığımızda ne kadar lüzumsuz, ne kadar gereksiz diyoruz ama maalesef günümüzde de benzer tartışmalardan uzak duramıyoruz. Yani çok net bir şey söyleyeyim burada. Bunu anlatması biraz uzun sürer ama dini görüş farklılıklarından dolayı kavga etmek medenileşememiş toplumların özellikleridir. Nokta.
Eğer medenileşebilsek, belli bir bilgi kültür seviyesine sahip olsak, hakikaten bunları aşmış olmamız gerekiyor. Fakat maalesef aşamadık. Bu da henüz medenileşememiş olduğumuzun maalesef bir göstergesidir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde buyuruyorlar ki, müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine merhamet etmekte, birbirlerine şefkat gözüyle bakmakta, birbirlerini korumakta, kollamakta bir vücuda benzerler. Nasıl ki bir vücudun, bedenin herhangi bir uzvu rahatsızlandığında diğer uzuvlar, organlar da bu sebeple rahatsızlığa ve ateşli hastalığa tutulurlarsa, müminlerin de bir uzvunda, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, dünyanın herhangi bir yerinde bir din kardeşimin, bir mazlumun, daha da genelleştirin, her insan aslında bizim kardeşimizdir. Hazreti Adem ilk atamız değil mi? Hazreti Adem'de hepimiz birleşmiyor muyuz? Bütün insanlar aslında büyük insanlık ailesinin bir ferdidir. Dolayısıyla nerede bir mazlum varsa ona bir zulüm yapıldığında şöyle içim cız etmiyorsa en azından bende çok ciddi bir vicdan sorunu var demektir. Çok ciddi bir ahlak problemi var demektir. Hele de o mazlum benim din kardeşimse, benimle aynı inancı paylaşan, aynı duyguları paylaşan, ibadetinde aynı ritüelleri yapan, inancında, duygusunda aynı güzellikleri yaşayan bir insansa, o zaman çok çok daha yoğun bir şekilde onun hissettiği acıyı en azından bir nebze de olsa hissetmeye çalışmalıyım. Yani haberlerde bir insana zulmedildiğini seyrederken elimde baklavayı, tatlıyı iştahla yiyebiliyorsam, yerken o elimdeki çatal, bıçak, kaşık düşmüyorsa orada ciddi bir vicdan problemi var demektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hazreti Hasan'ı öpmüştü. Çok severdi Peygamberimiz çocukları. Merhametli insanların en önemli özelliklerinden birisidir çocukları sevmek. Çünkü onlar insanlığın en masum safhalarıdır. Hepimiz geçirdik o safhaları. İnsanlığın en masum safhasını yaşayan varlıklardır. En temiz insanlardır. En temiz şekliyle insan vardır karşımızda. En temiz hayallerle süslü bir dünyaya, bir zihne sahip olan tertemiz bir varlık vardır karşımızda. Ona karşı şefkat, merhamet besleyen hakikaten çok nasipsiz bir insandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukları çok severdi. Torunlarını çok severdi. Namazda bile onları adeta sırtında taşır. Namazda oynardı yani tabiri caizse onlarla. Hazreti Hasan'ı sevmiş, öpmüştü. O sırada Akra bin Habis